Arkadaşlar önce yerdeyken araba on dokuz milim lokmayla vidaları gevşetiyoruz. Vidaları gevşettikten sonra krikomuzu kaldırıyoruz. Krikoyu kaldırdıktan sonra vidaları söküyoruz. Lastiği ne olur ne olmaz diye arabanın altına atıyoruz böyle. Arabanın altına bırakıyoruz. Şimdi yazlık lastiklerimizi takıyoruz. Yazlık. Bakın bunlar kışlık. Bunlar da yazlık. Bijonlarımızı karşılıklı takıyoruz. Lastik havadayken tatlı sert sıkıyoruz. Tatlı sert. Çok fazla sıkmıyoruz ki şanzımana yük binmesin. Tatlı sert sıkıyoruz. Tam otursun. Sonra krikoyu indirdikten sonra tam sıkacağız. Lastiklerimizi tatlı sert sıktık havadayken. Bakın havada. Şimdi krikomuzu indiriyoruz. Kriko indirdikten sonra bijonları tam olarak sıkacağız. Krikomu indiriyorum. Krikomu indirdim. Şimdi on dokuzla sıkıyorum artık. İşlem bu kadar. Karşılıklı. Evet, siz de lastiğinizi kendiniz değiştirebilirsiniz.